Sen Tolga Tuna'sın. Sen bir starsın. Star gibi davranacaksın.
Davranacağım.
Wow! Millet oyuncu görsün be!
Görsünler be!
Dur sevgilim.
Yahu o saatte o kanalda Tolga'nın sünnet kasetini yayınlasak daha fazla reyting alırdı.
Fakir mi olduk oğlum biz şimdi?
Hala bir şansın var. Son şans.
Çok sağlam bir romantik komedi projesiyle dönüş yapacakmış. Diziye başrol kadın oyuncu seçilecekmiş. Sadece kendimi değil, hepimizi kurtaracağım.
İnşallah.
Handan'ım, ben geldim.
Senin var ya, ne anne, ne defol. Ya abinin başını yakacak.
Kızım bize artist lazım değil.
Ben bu tipleri çok iyi biliyorum.
İn arabadan, in aşağı in.
Böyle başta baskın karakter gibi gözükmeler falan. Böyle gerçekten alfa bir erkek karşılarına geçince kuzu oluyorlar.
Gözüm, gözüm hala ela mı?
Seversin Çarşamba akşamı Kanal D'de başlıyor.